Psikolojim kanalından herkese merhaba, ben Burcu.
Ben de Merve.
Hoş geldiniz kanalımıza.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün yazı nasıl değerlendirebileceğinize dair sizler için bir video hazırladık.
Evet, bunun için de 5 tane ipucu vereceğiz arkadaşlar size.
Evet. Sizler için ilk ipucumuz, ilk tavsiyemiz yazın evde oturmak yerine dışarı çıkıp hareketlenin, paten sürün, kaykay kayın, bisiklete binin, doğa ile bütünleşin.
Bisiklet belki. Aynen.
Doğa size çok iyi gelecektir.
Kesin.
Ayrıca size en yakın plajı bulup denize girebilirsiniz. Deniz hem spor olacaktır sizin için, hem vücudunuzu dinçleştirecektir, hem de huzur verecektir deniz.
Kesinlikle. Yani denizin ve doğanın çok güzel bir sakinleştirici yönü var. Biz de şu anda aynı şekilde Yeşilköy'deyiz.
Kesinlikle.
Ve çok rahatlatıcı bir
Etki sağlıyor.
etki sağlıyor.
Aynen.
Evet arkadaşlar, ikinci önerimiz ise bence kişisel gelişim çok önemli. Ki yazın çok fazla boş zamanınızın olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla bunu güzel bir şekilde değerlendirmek size döneme çok daha zinde ve çok daha kendinize güvenli bir şekilde başlamanıza yardımcı olacak. Bunun için neler yapabilirsiniz? Mesela kitap okuyabilirsiniz.
Hı hı.
Puzzle belki. Bilmiyorum, sever misin?
Evet. Puzzle'ı çok severim.
Aynen. Yani ben birkaç kez böyle tecrübem oldu ama pek beceremedim.
İnanılmaz.
Bitiremedim. Neyse. Eğer bitiriyorsanız çok güzel bir şey olabilir. En azından başlamak.
Bir de en sonunda onu tablo yapıp böyle asıyorlar.
Evet, işte onu yapamadım.
<laughs> Yaparsın. Yazın bol bol vaktin olacak Merve. <laughs>
<laughs> Tamam peki. Aynı şekilde belki yeni bir dil öğrenebilirsin.
Aa, evet.
Eğer İngilizce bilmiyorsan İngilizceni geliştirebilirsin belki ilk olarak. Sonrasında Fransızca, İspanyolca gibi bir sürü seçenekler var ve zaten bir sürü kurslar da var. Bunu direkt arayıp bize en yakın kursa doğru ilerleyebilirsin mesela. Aynı şekilde belki fotoğraf çekme olabilir. Farklı yerlere gidip daha önce gittiğin ama göremediğin yerlere gidip o kareleri güzel bir şekilde toplayabilirsin.
Evet. Evet. Fotoğraf makinesi olmasına gerek yok aslında. Çünkü artık herkesin elinde akıllı telefonlardan var.
Evet, peki üçüncü olarak neden bahsediyoruz Burcu?
Üçüncü tavsiyemiz ise ailenizle ve arkadaşlarınızla bol bol vakit geçirin.
Hı hı.
Kışın genellikle ailemize çok fazla vakit ayıramıyoruz. İş yoğunluğundan ya da okul yoğunluğundan. Bu yazın sizin için iyi olacaktır vakit ayırmanız için. Ailenizle sahilde yürüyüşe çıkın, çekirdek çitleyin, okey oynayın arkadaşlarınızla.
Evet, değil mi? O bankın altında ama tabii ki o çekirdekleri orada bırakmıyoruz.
Evet, poşete atın lütfen.
<laughs>
<laughs> Kamu spotu.
Evet.
Açık hava konserlerine gidin.
Gidebilirsin.
Tuttuğunuz takımın maçlarına gidebilirsiniz. Basketbol ve futbol olabilir.
Evet.
Hatta dün ben futbol maçına gittim.
Aynen.
Basket maçları da başladı, başlayacak.
Dördüncü olarak da arkadaşlar, mesela kışın yapamadığınız ama hayal ettiğiniz o kitap yazma işini de şimdi gerçekleştirme fırsatı bulabilirsiniz. Bence yazın bunu yapmak için çok güzel bir fırsat. Evet, beşinci öneri olarak da Burcu.
Beşinci önerimiz olarak da kışın aldığınız kilolardan yazın rahatlıkla kurtulabilirsiniz.
Evet.
Yazın spor yapmak için daha çok alanınız, daha çok iyi havanız olacaktır. Daha hafif yiyecekler yiyeceksinizdir ve bu şekilde kışın aldığınız kilolardan yazın rahatlıkla kurtulabilirsiniz ve bunun için de biraz azim, hırs ve gerçekten içten istemeniz gerekiyor. <laughs>
Kesinlikle. Aynı şekilde zaten yazın çok daha rahat oluyorsunuz. Hani kışın o yoğunluğun, o stresi kilo almanıza da neden oluyor. Dolayısıyla yazın bence mükemmel bir başlangıç olabilir.
Evet.
Yani o gelmeyen pazartesileri <laughs> yazla beraber getirebilirsiniz bence.
Getirin artık.
Ve son olarak arkadaşlar bol bol ne diyoruz?
Su için.
Su için.
Cheers.
Cheers diyoruz arkadaşlar.
Ve hayata gülümsemeyi unutmayın.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ve lütfen yorum yazmayı unutmayın.
Aşağıya yorumlarınızı bekliyoruz.
Kesinlikle.
Şimdilik hoşça kalın.
Bye bye.
We can go until the morning glow. We can go higher and higher and higher.